Herkese selamlar, ben Furkan. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile birlikteyiz. Bugün sizlere arkadaşlar şu arkamda görmüş olduğunuz boş duvara çok güzel bir tablo yapacağız. Evinde böyle bir boş duvarı olan arkadaşlar varsa da onlara güzel bir fikir olması için böyle bir içerik sizlere çekiyorum. Zaten siz videoya girmeden önce başlıktan ve küçük resimden de görmüşsünüzdür. Bugün sizlere çok güzel bir Pokemon serisi tablo yapacağız. Video içerisinde hem sizlere bir ürün inceleyeceğim hem de böyle bir fikre aşılayacağım. Eğer ki siz de benim gibi böyle nostaljik şeyleri seviyorsanız sizler için güzel bir fikir oluşturacaktır diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar tabloyu yapmaya başlamadan önce sizlere kullanacağımız malzemelerden bahsedeyim. Öncelikle bizim ihtiyacımız olan şeylerden bir tanesi kesinlikle boş bir çerçeve. Ben şöyle bir çerçeve satın aldım Ikea'dan arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla Ikea'daki en büyük boş çerçevelerden bir tanesi bu. Açıklama kısmına zaten linklerini ben bırakacağım. Bu arada bunların hiçbirisi işbirliği değiller. Hepsi kendi paramla aldığım şeylerdir. Ama markalar göründüğü için reklamını da yapmış oluyoruz maalesef. Bunun da uyarısını yapayım. Sonra ters düşmeyelim. Maliyeyle falan filan şimdi hiç uğraşasım yok. Bir diğer malzememiz ise arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi Pokemon tasolarımız. Bu birinci seri bir Pokemon tasosudur. Yani birden yüz elli bire kadar Pokemon tasosu. üç adet de Misty, Ash, Brock olmak üzere çizgi filmimizin üç ana karakterinde tasoları mevcut. yüz elli dört adet tasoyu bu çerçevenin ortasına yerleştireceğiz. Ardından bu boş duvarımıza yapıştıracağız. Tasolara yakından bakmak gerekirse arkadaşlar ben bu tasoları internette, daha doğrusu Instagram'da gezerken herhangi bir satıcının sponsoru reklamında gördüm. Karşıma çıktı, ilgimi de çekti. Gerçekten kaliteli bir baskıyla üretilmiş ve materyal olarak da plastik bir materyal kullanılan tasolar. Piyasada gördüğüm orijinaline en yakın tasolardan bir tanesi diyebilirim arkadaşlar. Benim aldığım yer. Şimdi ismini tam olarak hatırlamıyorum. Böyle Hobi Dünyası bin dokuz yüzlü bir şeydi ismi ama yine açıklama kısmında bunu bulabilirsiniz. Sizlere bunun için aşağılara linkleri bırakacağım ben. Şimdi gelin bu tasolarımızı yapıştırmaya geçelim. Tablomuzu oluşturmaya başlayalım. Şimdi yakın çekime. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi finale geldik. Arkamda bomboş bir duvarım vardı. Artık şu an boş değil, kocaman bir tabloyla doldu. Bana sorarsanız ben on üzerinden bu tabloya şahsen dokuz veririm. Gerçekten emeklerimin karşılığını en azından kendi zevklerime göre aldığımı düşünüyorum. on üzerinden dokuz, niye on üzerinden on değil derseniz de eğer, hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi bir miktar arka planda ışıksız olduğu için çerçeve sönük kalmış gibi geldi bana. İlerleyen zamanlara çerçevenin dış kısımlarına içeriği aydınlatacak bir şekilde ledler döşeyebilirim ve bu şekilde on üzerinden on bir tablo haline gelecektir diye düşünüyorum. Böyle bir tablo yapma fikri olan arkadaşlar varsa onlara yardımcı bir içerik olur diye düşünüyorum. Ben açıklama kısmına zaten bu tabloda kullandığım bütün materyallerin linkini bırakacağım. Reklam değildir. Sadece Daha rahat ulaşmanız için sizlere böyle bir kolaylık sağlayacağım. Merak edenler açıklama kısmından da linklere ulaşabilirler. Peki sizce bu tablo on üzerinden kaç olmuştur arkadaşlar? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. İyi ise iyi, kötüyse kötü, hiç fark etmez. Bütün eleştirilere açığım. Yorumlarınızın hepsini tek tek okuyacağım. Belki benim şu an yaptığımdan çok daha güzel fikirler verebilecek arkadaşlar vardır. Her türlü eleştiriye açığım. Saygı çerçevesinde olursa eğer. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.